Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızda değilim. Kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayım. Benim kanalım vardı ama bilgisayarımın siyah ekran sorunu olduğu için sonradan bilgisayar format atıp ve kanalın şifresini unuttum. Çok geride kaldı bir şey biliyorum ama bugün sizlerle birlikte hangi süper kahramansın adlı testini yapacağız. <laughs> Tipe bak ya. İlkokuldaki hangi kolun başkanıydın? Sivil savunma kolu bilim. He tamam. Sınıf başkanı. İlkokulda sınıf başkanıydım. Lütfen kendine bir özelleştiri yap. Fazla hassasım, kontrol manyağım, fazla mükemmelim, insanlara hiç güvenim yok, fazla kendimi beğenmiyorum, çok fazla sinirliyim. Şimdi <laughs> yani çok fazla değil de çok fazla kendimi fazla hassasım diyelim. Klavyenin başındayken genelde nasıl gülersin? Böyle. <laughs> Kurtarmak isteyen Leandro'yu seç. Demir maskeli adam Leandro. Siktir. Seni kurtarmam lazım ben. Bunu kurtarırım. Patronun ya da hocan seni nasıl tanımlıyordur? Tek başına çalışmayı seven, iş ve derste kafayı bozmuş, hırslı, kararlı, empati kurabilen, çalışkan, empati kurabilen. Bir pide seç. Abi bu ne ya? Bu ne değil, ben bunların hiçbirini yemiyorum. Ama yani kıymalı yerdim. Evet. Sıkla söylediğin yalan hangisidir? Seni dinliyorum. 5 dakika yerden. Yemek çok güzel olmuş. Hastayım. Kıyafetini çok beğendim. Babaannem öldü. Daha çok yemek güzel olmuş derdim. Dur, tamam. Hangi lider yaptıklarına sana ilham vermiştir? Of. Napolyon. Evet. Aşağıdaki muhteşem insanların sana göre daha kahraman. Hangisi sana göre daha kahraman? Ne yapıyor? Bir dakika. Şunu merak ettim.
Bu köpeği kurtarıyor. O tren yolunda arabayı kurtarıyor. Kendisi eziliyor. Köpek ya. Köpek ölü. Of. Superman çıktı. Oha. Bazı insanlar şansı dar, kötü veya yanlış hata da yapsalar sonunda eğrisi doğrusuna denk gelip bir şekilde harika olur. Anlamak güç. Bir tane ana Superman çıktı. Neyse. Şimdi buraya bilgisayar oyunlarına ne kadar hakimsin yazalım ya. Aha. Evet. Bu gömlekli arkadaş hangi oyunun kahramanıydı? Bir dakika yüklensin mi? Ah, GTA Vice City. Ya bu silahlı adam. Bunu bilmiyorum kaldı ya. Counter Strike. Bu ya bu güzel kadın. Bu güzel kadın Need for Speed'deki Underground 2'deki kadın diye hatırlıyorum. Fenerli savaşçı. Bu şey Assassin's Creed. Aynen. Bu. Hadi buyurun. Ben bunu bilmiyorum ki. Bu mu acaba? Ya da Watch Dogs mu? İkisi de tanıdık geliyor. Aa! Yapma be. Bu FIFA 2001. Ya bu iyicene büyüklüğün ülken Eagles Left 4 Dead miydi? Aynen. Ya bu kılıçlı yiğit. Bu. Evet. Ya bu sert çekici kadın. Bu Max Payne'deki mi kadın yoksa bu mu? Max Payne herhalde ya. Vallahi bilmiyorum ki. Hiç oynamadım. Herhalde ya. Videolarında gördüğüm gibi. Daha doğrusu bir bölüm bir videosunu izlemişimdir yani. Aynen. Tam bir gelmiş. Ama ben bunu ne ya? Ya bu grup, bir grup asker. Bu Call of Duty.
Ya bu gizemli adam. Aa, bu şey Mafya 2. Biz burada herhalde ne yapıyorduk? Biz burada şey ya bu sahne. Biz burada herhalde soygun mu ne yapıyorduk? Ya bu sahne. Ben bu sahneyi biliyorum. Benim bir tane kuzenim vardı. Sabaha kadar bu oyunu oynuyordu. Atı düşürmek için. O da World of Warcraft. Ya bu farklı özellikli insanlar olanlar. Dota 2 bu. Minecraft. Ya zaten arkasındaki belli Steve. Yani grafiklerinden bellidir yani. Bu Far Cry 4 mesela. Bunu bilmeyen yoktur. Vardır, var olabilir yani. The Sims. Bu 2 veya 3. 3 böyle değil de. Ya 1 ya 2. Bu savaş sahneleri hangi oyunda vardır? Knight yok. Total War. Aynen. Bu ETS. Euro Truck Simulator. Bende bunun ikisi var. Bu bir herhalde. Evet, bu bir. Bu savaşçı hangi oyunun kahramanlarıydı? Kahramanlarındandı. Mount Blade. Naz niye yeniledim bilgisayarı? Bilgisayar kendi kendine yeniledi ama hayırlısı. Bilgisayar mesafe. Farming Simulator zaten bu arkadaki yer şurasılar pervane değil de rüzgar gülü gözüktüğü zaman zaten direktmen bu Knight olan. Bu savaşçı hangi oyuna aittir? Dark Souls değil. Bu değil. Yani Age of Empires'te ülke büyütüyoruz. İyice. Dark Souls. Aynen. Attım <laughs> tuttu. Half-Life. Zaten bilmeyen yoktur herhalde onu. Ya bu sakallı adam nerede? Ya nereden bileyim ben bunu ya? Harry Potter'dan da değil. Harry Potter'la böyle bir şey yoktu ki. Ya bu ya bu. Ya bu. Ya B ya D. D bence. B'ymiş. 22 tanesini doğrulamışız. Ah be. Neyse. 3000. 20. Allah.
Neyse. Kanalımızın ilk videosunda böyleydim. Benim dediğim gibi bir kanalım vardı zaten. Ama bu bilgisayar sorunu yüzünden format atmadım da hesabı kapattım. Sonra tekrardan yeni bir sayfa, yeni bir kanal açmaya karar verdim. Kanalımızın ilk videosu, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.